Elazığ'da taksimetre ücretlerine ikinci kez zam yapıldığı açıklandı. Temmuz ayında yapılan zamla 40 TL olan indi bindi ücretinin ikinci zamla birlikte 60 TL olduğu belirtildi. Yapılan zamma ilişkin açıklama yapan Elazığ Şoförler Odası Başkanı Şevket Toraman, Elazığ'ın Türkiye geneli fiyat araştırmalarında en düşük zammın yapıldığı iller arasında olduğuna değindi.
Yakın mesafeleri 60 lira üzerinden hesapladık. Yani Türkiye genelindeki fiyat araştırmalarımızı yaptık. Türkiye genelindeki fiyat araştırmalarımız hemen hemen en düşük illerin içerisine giren bizim iller normal şartlara uygun şekilde yakın mesafe ayarlamasını yaptık.
Başkan Toraman, taksici esnafı ve vatandaşları kurallara uymaları gerektiği konusunda uyardı.
Taksimetre kullanımı isteğe bağlı değildir. Bu zorunludur. Vatandaşımız taksimetreye bindiği zaman taksimetrenin açılmasını özellikle isteyecek. İkincisi, taksimetre yolcunun taksiye binmesine mütakip açılacak. Yolcu sonuna gittiği yerde taksimetre son erecek. Ama gittiği yerde son erdiği zaman taksimetre orada diyelim ki 60 lira yazmadı. 51 lira yazdı, 52 lira yazdı, 55 lira yazdı ama 60 lirayı verme mecburiyetinde. Diyorum. Yani vatandaşlarımıza bu konu gerek bizlere de anlayış göstermelerini istiyorum. Yani ciddi anlamda gerçekten bu sıkıntı yani bizlerin değil, esnafın da değil, minibüsçünde değil, kamyoncunda değil, kamyonetçinde değil, taksinde değil. Bu sisteme de hepimiz artık daha uyma mecburiyetindeyiz.
Yapılan zammın 12 Ekim Perşembe günü itibariyle geçerli olacağı belirtildi.